Atılım Tekstil'in mağdur edilmiş emekçi kardeşlerim. Buraya bunlara destek vermek için gelen Türk İş'e bağlı sendikalarımızın başkan ve yöneticileri, yine burada basın mensuplarımız, yine tekstil sendikamızın diğer fabrikalarında çalışan emekçi kardeşlerim. Hepinizin desteğinden dolayı Tekstil Sendikası ve Kurumum Türk İş adına hepinize teşekkür ediyorum. Atılım Tekstil'de ayın yedisinde eylem başladığında buradaydım. O gün işverene bir çağrı yaptık. Dedik ki, dedik ki kapıları kapamayın. Oturalım, bayram arifesinde anlaşalım. Hep birlikte huzurlu çalışma ortamına devam edelim. Ama maalesef, maalesef o gün, o gün akıl hocalığını yapan, filden, deveden büyük fil var düşüncesine hakim olmuş ama filden büyük fil avcısının olduğunu unutan, ondan da büyük Allah olduğunu unutan birisi var. Ve bu kişi zamanında işçilerin, emekçilerin savunuculuğunu yapan bir kişiydi. Bugün bu noktaya kadar geldiyse en büyük sebep odur. Akif patronuna da buradan ayrıca sesleniyorum. Bu şekilde yanlış yönlendirmelere kapılmayın.
İşverenin performansının arttığını görüyoruz. Sendikalı olduğumuz yerlerde rekorteler kırıyoruz. Nedir? İşçi anayasal hakkını kullanmış, emekli olana kadar çalışmayı düşünüyor. Aslında işveren ve vekilleri bunu bir masaya yatırsa biz şu anda masada olurduk. Neden? Çünkü kafası rahat olan işçi performansını yükseltir. Biz burada bu meşaleyi Türk İş ailesiyle beraber götüreceğiz. Buraya gelen şube başkanı, yönetici arkadaşlarıma vermiş olduğumuz bu onurlu mücadelede bize desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Başkanlarım, mesai arkadaşlarım, daha bu başlangıç dedik. Neden diyoruz? Çünkü Barak Baki'de ya sendika girecek birçok işlerine ya da insancıl şartlarda insanlara ücret ve çalışma barışı sağlayacaksınız. Desteğiniz için teşekkür ederim.
Atılım işçisi direnişin simgesi. Atılım işçisi direnişin simgesi. Atılım işçisi direnişin simgesi.